Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugünkü yayın konuğumuz Tüm Emlak Danışmanları Birliği Ağrı İl Temsilcisi Osman Bayram var yanımızda. Ağrı'daki emlak sorunlarıyla ilgili, emlak artışlarıyla ilgili, kira artışları ve çarpık kentleşme, revizyonla alakalı kısa bir muhabbetimiz olacak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Tüm izleyenlere de iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz inşallah.
Şimdi Osman Bey, aldığımız duyumlara göre Ağrı'da neredeyse herkes emlakçı olmuş, herkes emlak işi yapıyor. Bu işin aslı astarı ne, neler yapılması lazım devlet yetkilileri tarafından? Siz malum Ağrı'da yetkili ve yetki belgesi olan emlakçılardan birisiniz. Bu konuyla alakalı görüşlerinizi alalım.
Evet, öncelikle dediğiniz gibi hemen hemen herkes yeni bir iş kolu buldu kendisine. Ek gelir olarak emlakçılık dediğimiz mesleği yapmaya başladı.
Evet.
Bu da ziyadesiyle vatandaşa yansıyan fahiş fiyatlara sebep oluyor. Bu konuyla ilgili hükümetin ciddi çalışmaları var. Zaten son dönemlerde yapılan denetimler sıklaştı.
Evet.
Fiyatlarda ciddi bir manipülasyona neden oluyor. Maalesef bir ilan birçok kişi tarafından paylaşımlar neticesinde giriş fiyatı 2 milyon 700 misal sunuyorum.
Evet.
Bir bakıyorsunuz ki bir ay sonra o fiyat 3 milyon 500, 3 milyon.
Şimdi Osman Bey, biz yavaş yavaş oralara geleceğiz. Yalnız aklımızdaki olan soruları sizlere sorarak devam edelim. Şimdi Ağrı'da konut artışları her ay değişiyor. Şimdi bölge bölge değişen fiyatlar var ve her ay fiyatların yükselmesi söz konusu. Bu konunun asıl nedeni ve bu sorunun asıl nedeni ne?
Şimdi daha önce arz talebi karşılamıyordu.
Evet.
Şimdi talep arzı geçti. Bundan mütevellit bir de maalesef demin başta da konuştuğumuz gibi bir sürü iş kolu dediğimiz esnaflar olsun, manavcı olsun, şarküteri olsun, taksici olsun, imam olsun vesaire. Bu emlak sektörünü ya da emlak danışmanlığı bir ek iş olarak görmeye başladı.
Evet, halbuki ek iş değil, tek iş olması lazım.
Tabii ki hükümetin de ciddi bir şekilde bu konuya eğilmesi gerektiğini söyledik. O da bu son dönemlerde demin söylediğim gibi denetimler sıkılaştı ama şöyle oluyor. Daireyi satacak şahıs herhangi bir sözleşme gereği duymadan o ilanı birçok kişiye verebiliyor.
Evet.
Çünkü bir denetim yok. Ondan mütevellit fiyat 2 milyonsa 3 milyona çıkabiliyor. Bu da vatandaşa yansıyor.
Peki size geldiğinde siz bu fiyatı neye göre belirliyorsunuz veya sizde de böyle bir artış olabiliyor mu yani? Mesela bir ay önce sizin ilanınızda 2 milyonken birden 2.700'e çıkıyor mu? Yani ev sahibi bunu talep edebiliyor mu size?
Evet, maalesef böyle bir durumla yani karşılaşıyoruz aslında. Çok da karşılaşıyoruz. Neden? Dediğim gibi Emlak danışmanlığı mecburiyeti ya da yetkisini aramıyor vatandaş. Belgeyi sorgulamıyor.
Evet.
Yani bu işin gerçekten statüye uygun bir şekilde uygulandığının farkında değil. Dolayısıyla bir yerine 5 ya da 6 satıcı buluyor. Yaklaşık Ağrı'da resmi olarak onun üzerinde bir emlakçı var. Resmiyet noktası.
Resmi olarak şu an 10 kişi mi var?
10-11 kişi, 11 kişi. 10-11 kişi reel olarak bu işi yapan emlakçı arkadaşlarımız var. Ama gayri resmi 70-80'i bulan maalesef kayıt dışı emlakçılar. Bundan dolayı da fiyatlarda ciddi artırımlara neden oluyor, manipülasyona neden oluyor.
Temsiliyet noktasında Tüm Emlak Danışmanlığı Birliği Ağrı İl Temsilcisi olarak görev yapıyoruz.
Doğru.
Bu kuruluşunuzla alakalı bir değerlendirme yaparsanız neler söylemek istersiniz?
Şöyle, meslek gerçekten zor ve ayaklar altındaydı. Emlak danışmanlığı bir meslek dalından öte bir simsarlığa dönüşen bir sürecin içerisine girmişti. Sektöre yeni bir soluk gerekiyordu, bir düzenleme gerekiyordu. Bunun için de Hakan Akçam başkanlığında, Genel Başkan, evet Hakan Akçam başkanımızın çatısı altında bir çalıştay düzenlendi.
Genel Başkanımız Hakan Akşam.
Sonra da Cumhurbaşkanımızın talimatıyla tüm illere temsilciler olarak atandı, hatta ilçelere.
Evet.
Bu doğrultuda emlak sektörüne yeniden bir yön verme ve gerçek anlamda bu işi meslek edinenlerle yola girme gibi bir sürece girdik.
Şu an Türkiye'nin her tarafında sanırım il temsilcilikleriniz vardı.
Ve ilçe temsilcilerimiz.
Evet. O konuda böyle bir dernekleşme, sivil toplum kuruluşu olma gerçekten Türkiye'nin olmazsa olmazıydı.
Aynen. Evet. Evet, ihtiyacı.
Bu konuda birliğinize teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Şimdi kıymetli başkan, kira artışları ve konut artışları maalesef Ağrı'nın kanayan yarası olarak görünüyor. Sürekli yorumlarda bize dile getiriyorlar ve özel mesajlarda da, birebir görüşmelerde de bu kira artışları ve konut fiyatları ile alakalı neden haber yapmıyorsunuz diye birçok serzenişler ve sorun sıkıntılar bize aktarılıyor. Şimdi bunun temel sebebi emlakçılar mı, yoksa korsan emlakçılar mı, yoksa ev sahipleri mi? Bu konu hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Sorun aslında bir bütünüyle cevapta içinde, demin bütün saydıklarınız bu konuda sorun. Emlakçılar dediğimiz bölümü ben açıklayayım, sonra sırayla gidelim isterseniz.
Evet.
Şimdi kayıt dışı emlakçılık, yani merdiven altı dediğimiz kayıt dışı emlakçılık, korsan emlakçılık bu işin lokomotiflerinden, fiyatın yükselmesine neden olan sebeplerden. Sadece bunu emlak ve emlak sektöründe çalışanlar üzerinde yorumlamak yanlış olur.
Taşınmazı satan veyahut da dairesini satan vatandaş da bu konuda kusurlu. Çünkü bir ilanı siz bir daire satışını birine verecekken 10 kişiye verirseniz <laughs> yani elbette ki fiyatlarda ciddi bir yükselmeler oluyor.
Yani bir açık artırma gibi bir şey mi?
Açık artırma gibi bir şey oluyor. Dolayısıyla buradaki arkadaşlarımız da memleketimiz biliyorsunuz yani pek fazla da fabrikamız yok. Bir ek iş olarak görülmeye başlandığından mütevellit bu fiyat artışlarına sebep oluyor. Bununla beraber mesela bu işin gerçek anlamda düzelmesinin en önemli yollarından biri mutlak surette sözleşmeler. Sözleşme gerekiyor. Bir vatandaş kendi dairesini sattığı zaman bir emlakçı aramak zorunda veyahut da o emlakçıyla resmi sözleşme yapmak zorunluluğu getirilmesi gerekiyor. Eğer bunun önüne geçemezsek, demin dediğimiz gibi fiyat artışları açık artırma döner. Bu da vatandaşımıza yansıyor, bizlere yansıyor. Piyasanın durmasına sebep oluyor.
Şu an Ağrı'da konut eksikliği ne durumda sizce?
Ya ben daha önce de söyledim. Konut eksikliği evet eskiden bahsedilebilirdi ama şu anda çok daha fazla. Yani arz artık talebi karşılıyor ve artık herkes de bu işi yapmaya başladığı için de yer de kalmadı.
Evet.
Yani müteahhit de kendine yer bulamıyor.
Şimdi bir yönden TOKİ yeni yapılar yapıyor. Öte yandan müteahhitlerin habire bina kaldırması ve birçok bir sezonda bakıyorsunuz her tarafta inşaat alanı olmuş, çalışmalar devam ediyor. Bu kadar yapılaşmaya rağmen konut fiyatları yükselmesinin sebebi ne olabilir sizce?
Yani şimdi demin söylediğimde
Artan maliyetler bunlara etken mi yani?
tabii ki en önemli etken o. Çünkü durmadan günübirlik ekonomimiz biliyorsunuz çok kırılgan bir noktada.
Evet.
Haliyle fiyatlara yansıyor ama şöyle bir şey var. İlimiz açısından söylüyorum, Ağrı için söylüyorum. Ağrı'nın gerçekten bir soluğa ihtiyacı var. Revizyon dediğimiz olay 20 yıldır bir memlekette yapılamaz mı yani? Ya bu çok zor bir iş mi? Yani 18 uygulaması dediğimiz mesele olamaz mı? Yani Patnos yaptı 6 ayda bitti yani. Hakkari yaptı 6 ayda bitti.
Bu revizyon dediğimiz olayı biraz açalım.
Tabii.
Bilmeyen seyircilerimiz için.
Yani yeni yerleşim yerlerinin açılması, imara açılması anlamında söylüyorum.
Açılması, imara açılması değil mi? Evet, imar planı.
Şimdi 20 yıldır yapılamayan bir kangrene dönüştü bu iş.
En son ne zaman yapıldı biliyor musun?
En son bildiğim kadarıyla şey döneminde yapıldı. Daha önceki başkanımız Sırrı Sakık döneminde yapıldı ama iptale sebep oldu.
Evet.
Ondan önce de yapılmıştı. Hasan Bey döneminde de yapılmıştı.
Hasan Bey.
Şimdi de Hazal Hanım bu konuyla ciddi ilgileniyor. Elini taşın altına koyduğunu görüyorum.
Evet.
Ama çok daha cesaretli olmamız gerekiyor. Çünkü bu işte şöyle bir şey var.
Çok böyle nasıl derler?
Olaya çomak sokanlar mı?
Aynen öyle bir durum oldu. Güçlü bir şekilde bu olayın üzerine gidilmesi gerekiyor. Çünkü müteahhitlerin de artık yeni bir yerde talebi karşılama adına arzı sunması gerekiyor. Ama bu konuda maalesef çalışmalar anladığım kadarıyla tadilat revizyonu yapılacak ama yeni bir ek imar olur mu onu bilmiyorum.
Yürümüyor değil mi? Şimdi revizyondan bahsettik fakat şu an çok ciddi bir kentleşme noktasında çok ciddi bir sorunumuz var.
Maalesef evet.
Çarpık kentleşme.
Evet.
Evet, çarpık kentleşme ile alakalı gerçi sizin çok fazla bir yetkiniz yok. Sadece sizin yorumunuzu alayım yani.
Evet, dediğiniz gibi evet, işimiz gereği bazen o bölgelere de görüyoruz çarpık kentleşmeyi. Ama artık bu işin önüne geçilmesi lazım diye düşünüyorum. Düşünebiliyor musunuz? Bir adada ön taraf 4, arka taraf 5 veya da arka taraf 4, ön taraf 5. Aynı adanın içerisinde böyle bir imar düzenlemesi yapılmış. Geçmişe yönelik hatalar. Yani şimdiki yönetimi suçlayarak demiyorum. Geçmişten gelen şu süreçte
Yani Ağrı'nın kangren olan sorunlar, değil mi?
sorunu bu. Evet. Siz yani bunu yaparken nasıl olur ki aynı adanın içerisinde bir tarafa 4, bir tarafa 5 verebiliyorsunuz?
Evet.
Yani toprak analizi, etüt çalışması, bu gibi çalışmalar neticesinde mi bu karara varıldı? Ben bu konuda çok böyle iyimser değilim açıkçası.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli bilgiler aktardınız seyircilerimize.
Ben sizin vasıtanıza evet,
Son olarak sözlerinizi alacağız.
teşekkür ediyorum. Gerçekten sizi de takdir ediyorum. Buradaki şuradan bütün emlakçı arkadaşlarıma, kardeşlerime sesleniyorum.
Evet.
Lütfen eksik evraklarınız varsa tamamlayın. Artık kayıt dışı emlakçılığın önüne geçilmesi gerekliliğinin içerisindeyiz. Denetimler gittikçe sıkılaştı. Herkese cezalar geliyor. EDS sistemi devrede. Yani ben bir paylaşım yapıyorum, Facebook'ta kimse beni görmüyor demeyin. Orada çekiliyor, fotoğraflar çekiliyor, sonra sizi çağırıyorlar ve diyorlar ki ceza. Bunun içinde evrak eksikliği varsa bunu tamamlaması gerekiyor. Artık şunun iyice anlaşılması gerekiyor. Kayıt dışı emlakçılık artık kolay olmayacak. Yani hükümet tarafından ciddi yaptırımlar var. Ben de buradaki bütün meslektaşlarıma saygılarımı sunarken lütfen vatandaşın mağdur edilmemesi adına, mesleğimizin de artık bir rayına oturması adına eksik evrakların tamamlanması gerekliliğini burada bir kez daha vurguluyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Tüm Emlak Danışmanları Birliği Başkanı Sayın Başkanımız Osman Bayram Beyefendi ile Ağrı'nın emlak sorunlarıyla ilgili fahiş fiyatlarla alakalı değerlendirmelerini aldık. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Umarım bu sorun sıkıntılara bir an önce el atılması noktasında yetkililerin çaba sarf etmesini bekliyoruz. Bir sonraki programımızda tekrardan birlikte olmak üzere herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.